Söyle. Söyle.
Abi hayatının en...
Bana söyle.
Ya sen... Bari döneyim sen.
Ya.
Hatta kuru kayısı işine girmek lazım.
Sen benim fındık fıstık.
Fındık fıstık şarkımı biliyorsun değil mi? Ne yapıyorsun lan?
Oyun muydu gerçekten bu takım?
Sanki çok ihtiyacımız var. Orada olsa tek sorun.
Dükkanın vergileri ne durumdaymış? Alemdeymiş. Mümkün değil. Niye taktın bu kadar?
Niye peki böyle muhabbet ediyorsunuz burada lan ha?
Oğlum, dükkanın vergileri ne durumdaymış? <laughs> Muhasebeciyle konuştun mu?
Anahtar elimdeydi vallahi unutmuşum.
Dükkanın durumu ne alemdeymiş?
Yok takıldım. Kes be abi, kes de hepimiz rahat edelim.
Niye gülüyorsun lan? Gitmen lazım.
Ya ben şey derim.
Gönül telimizi titretiyoruz.